76-10 Merkez 76-40.
Ekonomide veri gündemi oldukça yoğun. Merkez Bankası verilerine göre reel kesim güven endeksi Ocak'ta 107'ye yükseldi.
Sayın İl Emniyet Müdürümüz Doğan İnce bir bayan olaraktan Çukurova İlçe Müdürlüğü'ne görevlendirdi. Bir bayan olarak bu gurur verici bir görev. Ben de elimden geldiği kadar en iyi bir şekilde, en başarılı bir şekilde bu görevimi yapacağım. Adnan Menderes ve halkın yoğun olduğu yerleri Covid-19 dolayısıyla mesafe kurallarına uyacak şekilde vatandaşlarımızı uyarsınlar.
Sen mi bırakacaksın?